Alo.
Hoparlördesin. Öncelikle bunu belirteyim.
<laughs> İyi oldu söylediğin, gıybeti yapmam en azından. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Tamam evet abla, şimdi o muhteşem hikayeyi anlat hadi.
Hangisinden başlayayım?
Hayır beni <laughs> beni önce benim adımdan başla.
<laughs> Senin adın Harika olacaktı. Benim adım Şahika ya. O da yani bana uysun diye tabii ki de. Senin adını da Harika koyacaklardı. Ben dokuz ay boyunca ağladım. Kardeşimle de harika olmasın diye. Alay edecekler kardeşimle diye.
Ya niye alay etsinler?
Harika.
Ben bir şey diyeyim mi? Bu arada ben harika olmasını isterdim. Bence çok güzel olurdu.
Evet ama işte o anki çocuk aklımla bilemedim. Sonuçta ben de beş buçuk yaşındaydım yani.
<laughs> Doğru.
Harika ismi olmasın dedim. Ondan sonra babam Selin olsun o zaman dedi.
Evet.
İsmin Selin olsun diye. Annem de Selin kim dedi. <laughs>
<laughs>
Hayır dedi, Pelin olacak dedi ismi. <laughs> Böylelikle senin adın Pelin oldu.
Ya yalnız şey çok iyiymiş. Selin kim?
<laughs> Aynen öyle. Selin kim dedi. Hayır dedi, Pelin olacak dedi. Ondan sonra Büşra Pelin oldum. Bu arada ben de Şahika ismini çok yansıtan bir insan olduğumu pek düşünmüyorum.
Nasıl değilsin ya?
Bir ayda ikinci trafik kazasını geçirerek zirveyi <laughs> yaşadım ama. Yani hani zirveleri genelde en kötülerde yaşıyorum.
Bu arada benim chat bu arada benim chat size çok geçmiş olsun dileklerini iletti. Ben size söylemeyi unuttum ama.
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Dikkatli araba kullansınlar. Kaza işte nerede ne olacağı belli olmuyor. Öbür görüşümde sana en yakışan isim Mazlum bence.
Ya Mazlum <laughs> ya salak.
Seni
Bir şey diyebilir miyim? Küçükken beni böyle ağlatıyordu bu arada, biliyor musunuz? Senin adın Mazlum falan. <laughs> Bak üç tane bana koydu.
Aynen benim için
Bana koyduğu üç isim vardı. Bir tanesi şey Mazlum. Bir tanesi Lamia. Başka ne diyordun? Bir şey daha diyordun. O son ismi hatırlamıyorum.
ben de hatırlamıyorum da Mazlum dediğini hatırlıyorum. Mesela hani yatakta yatıyordum. Sen salonda oluyordun. Kumanda da hemen elimin yanında oluyordu ama seni çağırıyordum. Telefonla arıyordum, ev telefonuyla seni. Sen açıyordun <laughs> efendim diyordum. Pelin kumandayı bana getir diyordum. İtaatkar bir çocuktun ya. Hemen getirirdim kumandayı.
Evet. <laughs> Evet.
Hem verirdim hem ağlardım. <laughs>
Hayır çünkü vermediğin zaman sonucunu biliyorsun. Daha çok ağlayacaksın o yüzden. <laughs> Vererek ağlamayı tercih ediyordum.
Evet, yaptığım eziyetlerden pişmanım. <laughs> Ama şey, şu an misliyle ödüyorum. Çok ağrım var kazadan kaynaklı.
Evet, hayır hayır kıyamam.
Sağ tarafım, bir yandan da seni izliyorum. Drop girip duruyor arada bir ama yapacak.
Evet, şu an iyi gibi ama şu an daha iyi sanki.
Şu an gibi dün daha iyi akıyordu. Bugün biraz daha böyle. Bakalım Turkcell'in sitesini çökertiriz herhalde ya diye düşünüyorum tweetlerle.
<laughs> Salıya kadar salıya kadar düzelmezse biz hep birlikte koşarak gideceğiz zaten oraya. Ben bu arada zaten ablamın isteğiyle yapılmış bir çocuğum.
Aynen öyle.
Özel üretim.
Aynen aynen tabii ısmarlama üzerine oldu. Tamamen benim egolarım için <laughs> doğmuş olan bir çocuk.
Ben de şey, sen Cem Yılmaz, ben de atanamamış Can Yılmaz olarak hayatıma devam ediyorum.
Ya saçma.
Sigortalı bir işçi olarak <laughs> adımı hiç yansıtmayan bir yaşantımla beraber.
Ya saçma.
İyi ki yani Şahika koymuşlar. Başka bir şey koysalarmış ne olurmuşum. Ama benim de ön adım Ayşe. Muhtemelen ben Ayşe'nin hayatını yaşıyorum.
Ama Ayşe, ama senin Ayşe babaannemden gelmiyor mu?
<laughs> Evet, babaannemden geliyor. Ayşe titiz temiz demek.
Ay ablam temizlik hastası bu arada. <laughs> Bence hastası.
<laughs> Övünmek gibi olmasın, övünmek gibi olmasın.
Her ne kadar kabul etmese de. Evet.
Trafik kazalıyım ama mesela sağ kolum işlemiyor ama sol kolumla bütün evi temizledim. Yemek falan yaptım ağlıya ağlıya. O tarzda ruh hastalıklarım da var.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
O yüzden işte öyle Ayşe adını daha çok yansıtıyorum. Şahika'yı pek bilmiyorum yani bu dünyada Şahika'dan bir hayır görmedim.
<laughs> Ya abla abart sen de ya. Hayır bu arada normalde şey olarak hani çok dominant bir insandır. Ciddi söylüyorum, biz evdeki herkes korkarız ablamdan. Bunu annemle babam da dahil. <laughs> Hani sadece ben değil, biz evdeki herkes ablamdan çok korkarız. Kendisinin müthiş bir hakimiyet gücü var.
İşte o da benim de havam sadece size geçiyor işte. <laughs> Ondan dolayı muhtemelen. Ben de egomu sizin üzerinize tatmin ettim.
<laughs>
Onun dışında başka bir numara yok sende. Sabah altı buçuk akşam yedi arası çalışan.
Ya üf abla ya.
<laughs>
Ay gözümden yaş geldi yemin ediyorum.
Bir ayda iki trafik kazası yaşayan, bir araba pert oldu, öbür arabada Allah'a emanet.
Kim geçmiş yeşil ışıkta, o çıktı mı?
Ee, o konuyu hiç konuşmayalım. <laughs> Onda on kusurlu Anıl çıktı.
<laughs> Tamam. Aa!
Evet evet, yani onda on kusurlu, hani onda dokuz falan değil.
Onda on.
Tabii tabii aynen öyle. İşte karakolda ifade verdim ama eşimden şikayetçi olmadım.
Ay bir olsaydın da gülseydik abla keşke.
Gerçi arabada ufak bir tartıştık. Gerçi arabada ufak bir tartıştık. Ben ağrılarımdan dolayı Anıl'a sen git beni şikayet et o zaman dedi. O da çıkana kadar etmeyi düşünüyordum ama sonra neticede çocuğun babası.
<laughs>
Kıyamadım.
Allah razı olsun abla, teşekkürler. <laughs> Bunu aklına getirdiğin için.
Aynen öyle. Sonra vazgeçtim. Ya bir ilk kırmızı ışıkta duruyoruz.
Ay.
Ee, ondan sonra yeşil yanıyor. Anıl da e, çok dalgın bir <laughs> insan olduğu için öyle dümdüz gidiyor. Ondan sonrasında bir ışık daha geliyor ama o onu yeşil diye düşünüyor. Ki Anıl trafik kurallarına çok riayet eder. Özellikle ışıklara. Hep durur.
Ama Mevsim'i de hastaneye götürmüyor muydunuz o sırada zaten?
yirmi Mevsimi hastaneye götürmüştük. Hastaneden dönüyorduk biz.
Ha, dönerken.
Dönerken o da nöbetçi eczaneye falan kafası gitmiş. Öyle olunca da böyle oldu. <laughs>
Sağlık olsun, sadece canınız sağ olsun.
Sağlık olsun. Aynen öyle. Yani Anıl iyi, Mevsim iyi. İşte ben, ben kötüyüm.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu arada gerçekten yani aslında e, ben telefonda falan da çok ağladım da o gün ablamla konuştuğumuzda. Arabada çünkü ağır hasar alan tek kişi var, ablam.
Evet, aynen öyle. İşte Şahika adını bir kez daha ne kadar hakkıyla yaşadığımı Sen ve Çetin görmüş oldun.
Peki bunun şu sebepten olduğunu düşünüyor musun? Küçükken beni yatağa yatırıp tükürüğünü uzatmak suretiyle beni rahatsız etmenin bedeli olarak görüyor musun mesela bu hareketleri?
<laughs>
<laughs>
Çok ağır ödedim ya. <laughs> Keşke sen ben ağzımı açayım direkt orta yerine tükür yani ona razıyım şu anda.
<laughs> Bu arada tükürmezdi.
Ama bu kadar ağır olmam.
Bu arada tükürmezdi. Tükürüğünü uzatıp geri çekerdi. Beni bağırttırırdı.
Evet. Tam bir lama gibi olduğum için o konuda çok başarılıyımdır. Tükürüğümün otokontrolü tamamen bende.
<laughs>
Öyle yani şu an sağ kolumu, omzumu hiç oynatamıyorum. Çok ağrım var. Onun dışında sağ tarafım felç gibi düşün, sol taraf işliyor. Ben de o sol elle devamlı durmadan temizlik işleri yapıyorum.
Kıyamam ya.
İşte Ayşe adını bence hakkıyla yaşıyorum yani.
Evet lütfen bol bol temizlik yap olur mu? Hiç konuştuğumuz şeyleri yapma. Özellikle temizlik yap abla.
<laughs> İşte o konuda dayanamıyorum ya.
Özellikle yani.
Temizlik benim kırmızı çizgim. <laughs> Şu temizlik avcılarına katılmak istiyorum.
Ya ablamla yaşasam bu arada on numara bir hayatım olurdu benim herhalde ya. <laughs> çünkü, çünkü bende o kadar yok yani ablam kadar bir temizlik.
Muhtemelen aynen öyle. Evet, ben mesela tek elimle süper bir ekmek tatlısı yaptım. Mevsime barbunya pişirdim falan. O tarz işler yapıyorum.
Oh. İşte biz de burada yayın.
Aynen öyle.
İşte ben de yayını şey diye açtım abla.
Muhtemelen zaten yarına hiç kaldırmayacak.
Ben de yayında şeyle övündüm. Bugün kendime soğuk kahve yaptım <laughs> falan diye övünüyorum.
<laughs> Süpermiş ya valla. Of of Pelin ya.
Övündüğümüz hayatlara bak, gerçekten müthiş. <laughs> Bak chat'teki insanlar da dinlensin diyor.
Hayaller ve hayatlar.
Ben zaten kendisine sürekli iletiyorum, söylüyorum da. Ben laf dinletemiyorum. Siz hiç dinletemezsiniz. <laughs> Bence boşa çaba sarf etmeyin.
Ne yapayım ya, ruh hastasıyım. Ne yapayım?
<laughs> Psikolojik sorunlarım var.
Psikolojik sorunlarım var. <laughs> Tedavi olmam lazım. Bu arada Anıl'da da hiçbir hasar olmamasına rağmen devamlı yatıyor. Kendini öbür koltuktan <laughs> öbür koltuğa atıyor. En yorgun oymuş gibi.
<laughs>
Enişte tam bir doblucu ya.
Yani <laughs> İnşallah bir gün gerçekten çok isterim. Anıl abi bir yayınımı alıp sizinle tanıştırmayı çok isterim chat. Müthiş bir insan kendisi gerçekten.
Al al mesela bugün mevsimin veli toplantısı vardı.
Anaokulu sınıfında veli toplantısı mı var?
Zoom üzerinden. Evet, Anıl Anıl'la gurur duyardım. Tek kelime dahi etmedi. Sadece dinledi. Devamlı kamerayla <laughs> oynadı. <laughs> Yani mesela evet, Zoom üzerinden mevsimin ilk veli toplantısıydı bugün.
Kameralı mıydı toplantı?
Benim çok ağrılarım olduğu için şey yapmadım.
Mevsimle ilgili ne dediler?
Daha çok mevsimle ilgili değil. Biliyorsunuz Milli Eğitim'e bağlı anaokulları kapandı. Ama e, Sosyal e, Politikalar Bakanlığı'na bağlı olanlar açık. Ondan dolayı bir e, şey sıkıntı var. Yani mesela sa- ben sağlık çalışanıyım. E, ben şu an kaza yapmasam evde olamayacaktım. Raporluyum ve çocuğuma bakacak başka bir alternatifim yok. Annem de kronik astım hastası olduğu için e, böyle bir sıkıntı var. Yani çocuğu bırakabileceğimiz bir yer yok. Ama öbürü açık, öbürü hani bununla ilgili ne yapabiliriz diye bir toplantı oldu.
Bunları konuştuk.
Ne yapılabilirmiş?
Hani Twitter'dan, işte Twitter'dan lütfen yazın dediler. Hani anaokulları açılsın, lütfen bunu yapmayın falan diye. Çünkü hakikaten annesi babası doktor olan var, çalışan, e, hemşire olan var, temizlik personelimiz var. Yani bayağı sıkıntılı oluyor böyle olduğunda. Biz de çünkü biz de hani keşke ya da annelere bir izin verilse, biz evde otursak keşke çocuğumuza bakabilsek ama hayat devam ediyor. Biz de para kazanmak zorundayız. Evimize, çocuğumuza bakmak zorundayız. Bundan dolayı şey yapıyoruz. Anıl gülüyor bu arada. Çok sosyal sorumluluğa girdiğim için.
<laughs>
<laughs> Pqueen'in programını Zahide Yetiş'e çevirdi diyor. <laughs> İşte onunla ilgili program yapıldı.
Şarkı Hanım, peki başka neler söylemek istersiniz sağlık sektöründeki sıkıntılarla alakalı bir sağlık çalışanı olarak?
Neyse. İşte o tarz sıkıntılarımız var. Neyse bir saat bununla ilgili toplantı yapıldı. Öğretmen mevsim falan diyor ama Anıl sadece kamerada kendini izledi.
<laughs>
<laughs> Onun dışında bir şey yok. Gurur duydum yani bir kere daha. Vallahi şahit kadının hakkını bir kere daha verdik yani.
Ne?
Öyle. Seni çok seviyorum Pelin'cim.
Ben de sizi çok seviyorum ablacığım.
Güzel kalpli kardeşim demek çok isterdim ama <laughs> Deccal olarak.
<laughs> Bir gün umarım abla yan yana yayın yaparız ve sen oturup bana yaşattıklarını ben de sana yaşattıklarımı anlatırım.
Aa, evet aynen öyle. Anıl abinin de çok selamı var.
Ben de çok çok... Anıl abi de bir gün yayınıma gelirse o soğan ve benim aramda geçen ee, <laughs> müthiş anımızı anlatırsa çok sevinirim.
<laughs> Biliyor, aynı Pelin doğumunda bana gelmiştin ya, Anıl şu an öyle. Yani sanki hani otuz yedi kat karnı delinmiş, çocuğu o doğurmuş gibiydi ya o zaman da.
Ah kıyamam.
Şimdi de aynen öyle yani, hani kazada o zede almış.
Ya bir şey diyebilir miyim? Ama bunu çok ciddi söylemek istiyorum ben herkese. Benim ablam doğum yaptı. Sezaryenle yapmak durumunda kaldı kendisi. Eve geldik. Yani zannedersiniz ki hem Anıl abi hem ablam aynı anda doğurdu çocuğu <laughs> gerçekten.
<laughs>
Çünkü Anıl abi asla kendine gelemiyor. Yazık, uyanamıyor. Sürekli uyuyor. Bitti yani adam.
Ayağı ağrıyor falan. Düşün yani, bir de benim yanımda refakatçi kaldı. Maşallah o ayrı bir şey. Onları da anlatmak isterim yani. Bir ara <laughs> paylaşmak isterim. Çocuk orada ağlıyor. Ortalık yıkıldı. Hastane yetkilileri geldi. Anıl uyuyor ve horluyor yani. O derece. <laughs> Baba gibi baba. <laughs>
Ay.
Öpüyorum hepinizi. İyi yayınlar.
Ben de seni çok seviyorum.
Pelin, seni çok seviyorum.
<laughs> Öpüyorum ablacığım. Dikkat edin kendinize.
Chat'e çok selam söylüyorum. Herkes kendine iyi baksın.
Onlara da çok selamı var.
Öpüyorum.
Bye bye.
İyi geceler. Bay bay.
<laughs> Gene çok iyi olduk. Gene <laughs> güldük. Evet, ablamla bir takım. <laughs> Bir gün inşallah dediğim gibi umarım e, şimdi yeni eve de taşındım. Yüksek ihtimalle gelirler diye düşünüyorum bir ara. Yeğenim, ablam, e, eniştem. Eğer gelirlerse bir gün yayında oturur anlatırlar. On katı gülersiniz. <laughs>